Bugün WTW var marka PH3110 modeli pH metrenin kalibrasyonu ile alakalı bir video çekeceğiz size. Bunun için önce pH metremizi açıyoruz. Potasyum klorür solüsyonu içerisinde muhafaza ettiğimiz probumuzu dikkatli bir şekilde muhafaza kabından çıkartıp saf suyla potasyum klorür çözeltisini uzaklaştırıyoruz. Temiz bir peçete yardımıyla probumuzu kuruluyoruz. Biz Isolab'ın kalibrasyon sıvılarını kullanıyoruz. Sarı renkte olan pH7, kırmızı renkte olan pH4 kalibrasyon sıvısı. İsterseniz bu kapların sifon kısmından da ölçüm yapabilirsiniz. Ya da bizim gibi daha az miktarlarda bir cam tüpe koyarak probun içine gireceği miktarda kullanarak kalibrasyonunuzu tamamlayabilirsiniz. Öncelikle kalibrasyon için kalibrasyon tuşuna basıyoruz. CT1 simgemizin gelmesinden sonra probumuzu pH7 kalibrasyon sıvısının içerisine bırakıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu süre zarfında 7.00 okudu zaten. Şurada görmüş olduğunuz AR simgesi yanıp sönecek. Cihaz bu arada kendi kendine kalibrasyon yapacak. Kalibrasyonun tamamlamasını bekliyoruz. CT2 simgesi gelesiye kadar kalibrasyonun tamamlanmasını bekliyoruz. Evet, CT2 simgemiz geldi. Tekrar aynı şekilde probumuzu saf suyla yıkadıktan sonra temiz bir peçete yardımıyla kuruluyoruz. Ve pH4 kalibrasyon sıvısının içerisine bırakıyoruz. Tekrar aynı şekilde Enter tuşuna bastığımızda 401'i okudu pH metremiz. AR simgesinin yanıp söndüğünü görüyoruz. Bundan sonra kalibrasyon için CT3'ü bekleyeceğiz. CT3 pH10 kalibrasyon sıvısıyla yapılan bir kalibrasyon aşaması. Bizim elimizde pH10 olmadığı için bu aşamayı atlayacağız. Bu aşama zaten zorunlu bir aşama değil ama elinizde varsa pH10 ile da kalibre edebilirsiniz cihazınızı. AR simgesi yanıp sönüyor. Bekliyoruz halen daha.
Evet, şu an CT3 kısmına geldi. Biz kalibrasyon aşamamızı tamamladık. M tuşuna basarak kalibrasyondan çıkıyoruz. Tekrar M tuşuna basıyoruz ve kalibrasyonumuz tamamlanıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızı takip etmenizi bekleriz.